Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Markette süper kahraman şeyleri olması lazımdı. Bakayım. Evet, süper kahraman marketi. Hadi gel sizlerle birlikte markete bakalım. Sonra da oyuna başlarız. Neyse bakalım market. Ve 0 lira param var ama doldurmak için ücretsiz. Ücretsiz. Aldım, aldım. Ücretsiz olarak aldım. Ücretsiz olarak aldım. Bakayım. İnşallah olmuştur diyorum. Yaratıcı dedim. Oluştur. Yeni oluştur. Evet arkadaşlar. Şimdi dünyamıza başlıyoruz. Evet. Fark ettiğim gibi dünyaya başlıyoruz.
Geriye mi koyuyorsun?
İnşallah. Neyse bakalım.
Bunlar sadece mi?
Oo. Oo, karlı karlı ne güzel. Hadi şimdi uçalım.
Elini çek ayaktan, elini oraya çek.
Oğlum her yer kar olmuş. Bu ne?
Elini boşaltma.
Aa, buz. Buz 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 buz. Niye? Burada da buz var Allah'ın aşkına. Dur bir saniye, buzda yapmayı deneyeceğim. Buz.
Doğrusunu söyle işte.
Buz.
Onu söyle bana. Yoksa kıvırma yani.
Aa. Aa, çok kaygan arkadaşlar, çok kaygan.
Kandırıcı.
Hii, kurt, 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 kurt. Olamaz, olamaz, olamaz. Tıt. Aa, beni kovalıyor. Aa, aa. Kaç, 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 kaç. Oğlum buzdan evler bayağı güzelmiş lan. Buzdan evi. Aa, bunlar kırılıyor ama. Aa, kırıldı. Dur. Ay çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Dondum. Aa. Ay, ay dondum, çık. Arkadaşlar zaten karakterim böyle. Neyse. Ona devam et dedim. Abi burası çok buzlu. Köprü yapacağım ben buraya.
Bir saniye, ben buraya zengin köprüsü yapacağım. Zengin. Zengin.
O odur yani.
Şimdi bunu
Vay, ben gideyim. Koskoca portmanto yaptırıyorum hala dolabım olsaydı diyorum diyor.
şu buzu kıracağım ben. Tamam. Aa, zaten cam vardı, doğru. Buradan düşmeyelim diye bir köprü yapıyorum.
Geliyorum.
Aa dur. Oo, arkadaşlar camdan yapıyorum. Camdan güzel değil mi? Bence güzel. Ben buraya ev yapsam. Hayır, bu fakir kapısı. Bu daha iyi. Şöyle kırsak. Buz. Evet, buz.
Buz. Buz. Aa, bu camdan buz. Bu buzu değiştirmemiz lazım. Buraya mini minnacık ev yapalım. Buraya benim için ev. Hatta halı bile yapacağım. Halı.
Doğan sayı çarpanlarından mükemmel. Böyle bildiğin doğal sayılar bunlardan satmış. Ne şans 9 tane 9 zor işte. Açıkla abi. Anladın mı?
Neyse, şimdi buradan yatağımızı alalım. Ve tıt dedik. Şimdi şöyle.
Evet, güzel. <laughs> Güzel tuttum bunu. <laughs> Mükemmel olamaz değil mi? Yani çok genç. Evet, doğru.
36 çok yaşlı.
Sen Cem Yılmaz'ın şeyini biliyor musun? Kesirler. Bayır kesir. Hiç izledin mi? İzlemedim. Ben telefonu gördüm.
Yerlerini buzdan yapmasak, yerlerini farklı bir şey yapsak nasıl olur? Bence iyi olur. Normal. Neyse, ben şu demirden yapacağım. Yeah, oldu. Ay, ben yanlışlıkla cam almışım.
Zengin merdiveni. Aa, bu olur. Evet, buradan köprüden buraya geçeceğiz. Diğer köprüden de böyle tıt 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 diye geçeceğiz. Tamamdır. Şimdi artık yatağımızı ekleyebiliriz. Neyse. Ben sakız çiğniyorum arkadaşlar. Evet, büyük sandık. Evet, şimdi bize ışık da lazım. Şimdi şuraya ışığımızı koyduktan sonra tamamdır. Artık buradan geçebiliriz. Ama buzların erimesini istemiyorum. Ay, az kalsın. Buradan düşecektim. Aa, zaten düştüm. Neyse. Aa, yerde de buzlar var. Aa, çık, boğulacağım burada. Bakayım. Lan akşam oluyor. Lan akşam oluyor. Aa, B V V V. Ne? Gece boyunca oynuyor sonunda. Akşam oldu. Neyse uyandım arkadaşlar. Hadi bakalım uçalım. Ay, buzlar erimemiş. Şükür. Ha, buraya sen geldin demek ki. He? Ben de en güçlü kılıcımı alıp seni yok edeceğim. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Nereye kaçtın lan? Nereye kaçtın?
Abi Allah belanı. Bıyığı kesin. Bıyığı.
Aldım ben Enderman'le savaşma odasındayım. Neredeyim? Heh, Enderman gözünü aldım.
Aa, burada sıkıştım. Çık çık çık. Heh. Şimdi şuradan. Sonra buradan. Envanterimi buraya koyacağım. Buraya. Bunu koyacağım. Neyse. Abi yuh. Allah'ım yine mi su? Yine mi su, yeter ama. Sonunda evime ışınlandım.